Arkadaşlık başka şey, dostluk başka şey. Benim size tavsiyem, hiç kimseyle sırlarınızı paylaşmayın. Hatta eşinizle bile. Şayet siz sırrınızı paylaşırsanız o sırrınızın esiri olursunuz. Ağzınızdan çıkan bir kelime, bir cümlenin etrafa yayılmaması, duyulmaması mümkün değil. Hatta benim size acizane tavsiyem, asla olumsuz bir şey düşünmeyin. Gönlünüze kini, nefreti, hasedi, buğzu, kötü duyguları asla sokmayın. Niye? O düşünceleriniz olur ki kelimelere dökülür. Onları kelimelere dökersiniz, ifade edersiniz. O ifade ettikleriniz sizin kaderiniz olur ve onu yaşamak mecburiyetinde kalırsınız. Onun için hep olumlu düşünelim. Hep iyi düşünelim. Asla olumsuz hiçbir şey düşünmeyelim. Sırlarımızı içimizde saklayalım. Çok sırlarımız da olmasın. Yani saklanılacak, gizlenilecek, insanların duymasını istemediğimiz çok hal ve hareketimiz olmasın. Değil mi ki yaptıklarımızı Allah biliyor, Allah görüyor, Allah işitiyor, Allah kontrol ediyor, Allah kaydediyor. O zaman çok bir şey saklamanın bir manası yok. Ama bazı insanlar var ki her şeylerinin gizli olmasını ister. Bak filan, şey, şuraya geldim ama filanca duymasın. E duysa ne olur? Açık olsak, net olsak, içimizi dışarıya döksek. Ama içimiz güzel olması lazım. Ne diyor Hazreti Mevlana? Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Biz iyi olacağız. İyi düşüneceğiz. Olumlu düşüncelere sahip olacağız ki karşı tarafa olumlu hisler verebilelim. Dost kime denir? İçini dökebileceğin, içini açabileceğin insan. İnsan gerçekten bazen öyle sıkışır ki o başına gelen o hali anlatmazsa ondan kurtulamaz.
Onu birine anlatması lazım. İşte sıkıntılarını, problemlerini anlatabileceğin birileri varsa onlar senin dostundur. Kaç tanedir? Kaç kişi olur? on, yirmi, otuz? Asla olmaz. Dost az olur, öz olur, seçerek olur. O dostunuz siz düştüğünüz zaman, malınızı, mülkünüzü kaybettiğiniz zaman, sağlığınızı kaybettiğiniz zaman, varlığınızı kaybettiğiniz zaman, huzurunuzu kaybettiğiniz zaman, durumunuzu kaybettiğiniz zaman yanınızda duran, size yardım etmek için elinden gelen gayreti gösteren insandır. Yani sırtınızı dönebileceğiniz, bir kavgada sırtınızı verince sırtınızın sağlam olduğunu hissedecek olduğunuz insan. Dost edindiği insanlara emek vermemişse, para harcamadıysa, fedakarlık yapmadıysa, o şekilde kazandıysa bazen onu kaybetmek çok kolay oluyor. Kırıcı oluyoruz. Hemen darıltıyoruz. Hemen küstürüyoruz. Hemen kaba oluyoruz. Hemen incitecek sözler söylüyoruz. Dolaylı konuşarak incitiyoruz. Gerek yok kardeşim. Ne demiş atalarımız? Bu çok önemli. Bin dost az, bir düşman çoktur. Sevgili dostlar, bu dostlarımız bizimle ayrı düşünmek mecburiyetinde değil. Elbette ki farklı düşünecek. Elbette ki farklı şeyler söyleyecek. Elbette ki farklı davranacak. Ama bu davranışlarında samimi mi? Sizi incitmek için değil de size yardımcı olmak için gayret gösteriyorsa, yani art niyetli değilse, sözlerinden kaba şeyler de çıkabilir. Sizi incitecek kelimeler de çıkabilir. Ama eğer iyi niyetliyse, kötü niyetli değilse o zaman ona iyi davranmak durumundayız. Bakın sevgili dostlar, ne diye insanlara tepeden bakıyoruz? Ne diye kendi görüşlerimizi, kanaatlerimizi karşı tarafa empoze etmeye çalışıyoruz? Karşı tarafın da kabul etmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Hayır kardeşim. Eşinle, çoluk çocuğunla aynı düşünmek zorunda değilsin. Onlar da seninle aynı düşüncede olmak durumunda değil.